Arkadaşlar selam. Hamburg kariyerimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölüm ile karşınızdayız. En son hatırlıyorsanız Uğurcan Çakır transferini gerçekleştirmiştik Hamburg'a. Uğurcan artık bizim takımımızda oynuyor. Ama kendisi şu an gelmeyecek. Daha sonra gelecek. Uğurcan Çakır'ı ama kesin olarak aldık arkadaşlar. Kendisi artık Hamburg'un kalesi, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi en son transfer teklifleri vardı. Yani en son lig devam ediyordu ama hala bir transfer teklifleri falan bir şeyler oluyordu. Şimdi Tobias daha bu 18, 19 yaşında, ben bu adamı satmam. <clears throat> Lig de bu arada başlamıştı bildiğiniz gibi. Hatta en son ikinci sıradaydık ligde. Fena başlamadık da sonra maç kazanamadık. Evet, bu arada Genk Diagne transfer teklifi yapmış. Diagne şu an 4 milyon değerinde ama 2 milyon vermişler. 2.7. Bakalım kabul edecek mi? Evet. Mainz nereyi almakta ısrarcılar. 3.7 milyon. Ben yani Nereyi benim as oyuncum, o yüzden satmam Nereyi. Evet. Hamburg biz 4. sıradayız bu arada. Düşmüşüz bayağı. Tabii maç eksiğimiz var. Birinci sıradaki Dresden'la. Eğer kazanırsak maçı sanırım 2 veya lider olacağız. Bakalım. Continue diyelim. Şimdi bizim kadromuzda kimler var? Gomez, Boateng, Yata, Kabuyo, Jitel, Vagnoman. Larin yedeğimizde. Roberto Massimo ile yedekte tutuyorum. Ama bunu Kabuya yerine de oynatabilirim. Bir bakalım. Aaron Hunt sakattı en son hatırladığınız kadarıyla. Yani alacağım adam yok ya. Tamam, az kadrom böyleydi benim. Evet, bakalım kendi sahamızda oynuyoruz.
Evet, Gomez attı. Dakika 14'te Gomez attı. 1-0 öne geçiyoruz. Bochum karşısında. Şu an üstüne oynayan taraf biziz. Dakika 25-30. Boateng attı. 2 oldu dakika 34'te. Evet. İlk yarı 2-0 bitiyor. 2-0 üstün kapattık ilk yarıyı. İkinci yarıya başladım. Kittel attı. Dakika kaç göremiyorum. 47'de. Dakika 47'de 3-0 oldu. Evet. Şu an dakika 69. 3-0 galip durumdayız. 4 oldu Jota. Bu arada onlardan Blum sakatlandı. Evet. 4-0'lık bir skor, gayet güzel başladık bence. Devam edelim. Birinci sıraya yükselmişiz bu arada. Dresden hala maç eksiği var. Muhtemelen kazanırlarsa ikinci sıraya düşeceğiz. Devam edelim. Bakalım kazanmış mı? Hamburg'da işte dediğim gibi en başından beri hedefim Bundesliga 1'e çıkmak. Yani şampiyon olmak tabii ki de ama ilk üçte olup Bundesliga'ya çıkmak hedefim. Daha doğrusu ilk 2'de olup Stuttgart Greuther Fürth maçı varmış. Stuttgart 3-1. Regensburg 2-0 St. Pauli'yi yenmiş. Darmstadt Kiel'e 2-1 mağlup olmuş kendi evinde. Bakalım Dresden'ın maçı var mı? Dresden'ın maçı gözükmüyor. Evet, Mainz Khaled Neri'yi almakta da ısrarcı bayağı. Neri'yi almakta ısrarcı. Ben Neri'yi oynatıyorum mu? Evet, sağ bekte oynatıyorum. Yani pek Neri'yi satmak istemiyorum dediğim gibi. As oyuncum çünkü kendisi. Onun yerine yani kimi alabilirim? Şu an zaten ne kadar transfer bütçem var? 18 milyonum var. Ama işte Hamburg'a bu paraya insan gelmiyor. İkinci ligde olduğumuz için. Hani David Alaba'nın değeri diyelim 5 milyon olsa 10 milyon şey yapsa kulübü kabul ediyor. Alaba reddediyor. Zaten bunun örneğini de gördük. Önceki transfer şeyinden, videosundan. Evet, Şampiyonlar Ligi grup mücadeleleri. Bakalım Türk takımlarından Galatasaray var sadece.
Galatasaray şu an 3. durumda grupta. Şeyler garantilemiş zaten. Dortmund ve Inter garantilemiş. Yani Galatasaray da Avrupa Ligi'ne gidecek. Avrupa'yı garantilemiş. Çünkü PAOK maalesef Beşiktaş'ı 3-1 yenen PAOK sonuncu sırada 0 puanda. İkisi kimle oynuyor Galatasaray? PAOK'la oynuyor. Zaten hani yenseler bile çıkamayacaklar. Bakalım 2-2 berabere kalmışlar. Yani Galatasaray Avrupa Ligi'ni garantiledi. Başka hiçbir takım yok. Şampiyonlar Ligi gruplarda olan veya işte elemelerden muhtemelen elenmişlerdir. Derken burada var mı? Burada da yok maalesef. Tek Galatasaray var Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda olan. O da elendi zaten. Evet, Liverpool Valencia'yı 6-2 yenmiş. Bu arada Diagne Genk'e gidecek sanırım. Söylentiler var. Yorum yapmayacağız. Sıradaki lig maçına odaklanmamız gerekiyor. Hiç maç kaybetmememiz lazım. Şimdi Tobias'ı satmayacağım ben. Satmak istemiyorum. Evet, bu arada Genk Galatasaray reddetmiş sanırım ki Genk 3,5 milyon olarak değiştirmiş teklifini. Şimdi stoperimiz sakatmış bu arada. Sakatlanmış. Bir taktiğe bakmam lazım. Hani bu paraya kimi alabilirim diye düşünüyorum. Kanada falan birini alabilir miyim? Aslında bizde Hamburg'un eski oyuncusu Alen Halilovic iyi bir kanat oyuncusu. Yani potansiyeli olan bir oyuncuydu. Bu oyunda da öyle mi hiçbir fikrim yok. Bir Halilovic'e bakmak istiyorum. Hem eski takımı. Evet, Alen Halilovic Valladolid'de oynuyormuş. Milan'da oynuyordu kendisi. Yani Milan'a transfer olmuştu diye hatırlıyorum. Oo, Halilovic'in değeri 8 milyon. Ben daha ucuz olur diye beklerdim. Ama hem sol hem sağ kanat hem de ofansif orta sahada oynayabiliyor kendisi. Ve özellikleri de gayet iyi bence.
Ve kendisi 24 yaşında. Bizim şimdi 18 milyonumuz var. Yani 9, 11 milyon verebilirim. Sonraki satıştan da %25 pay. Yani Halilovic bizde iyi oynayabilir. Galatasaray bu arada Genk'i teklifini kabul etmiş. Kwame bu kim? 30 yaşında. Yani satalım gitsin. Sebastian Hart bu kim? Bunu tanımıyorum. Yani bunu kiralık yollayalım ya. Union Berlin 5 milyon verdiler nereye? Yani adam değerli de belki sonradan tek gelişebilir, daha böyle arttırabilir değerini. Ve yani alabileceğim bir sağ bek de düşünemiyorum şu anda. Aklımda öyle biri yok. Evet, şu an bakalım bir ilk durumuna. Hamburg 3. sırada. Hannover'la OE 28 puanda ilk 2'de. Evet. Heidenheim'la oynuyoruz deplasmanda. Şimdi Amricius sakattı. Leştert'i alabilirim oyuna. Evet, bakalım kazanırız inşallah. Bu arada Vagnoman attı 35'te 1-0. 2 mi oldu? Evet, Boateng 2 yaptı. İlk yarı bitmeden bir gol daha atar mıyız? Evet, ilk yarı 2-0 bitti. Güzel. Deplasmanda güzel skor. Skoru korumak da önemli tabii ki de. Maalesef 2-1 oldu. Yani skoru korumamız önemli. Gomez, Mario Gomez dakika 65'te attı. Son dakikalar. Evet, 3-1 güzel bir skor. Gerçekten liderliğe oturduk şu anda. Puan var.
Evet, Wolfsburg'la eşleşti. Almanya Kupası'nda Hamburg Wolfsburg'la eşleşti. 13 milyonu reddettiler. Sağ ol. Christoph Moritz. Bu kim? Oynattığım oyuncu mu diye bakıyorum. Değil sanırım. Yani listeye koyabiliriz. Diğer videolarıma baktığımda birazcık uzun sürdüğünü fark ettim. O yüzden bu videoyu kısa tutacağım. Hatta yani bir iki maç daha oynayıp salacağım. Hani işte ligde ilerlemek için aslında çekmek istedim şu videoyu. Yani 4. bölümü. Moris'e bu arada 500.000 teklif var. Kabul edelim. Bu arada Moris ben de oynuyor mu ona bakmam lazım. Moritz yok. Kadromda da yok galiba. Bakayım. Evet, kadromda da yok. Bayağı sakatım var bu arada. Aa, Diagne Kulüp Brugge'e gidecek galiba. Genk'e değil de Kulüp Brugge'e gidecek sanırım. Evet, Moris'e başka bir takım daha 500.000 vermiş. Bunu da kabul ettik. Aslında şu an Hamburg'un transfer bütçesi falan fena değil. Yani bu parayı katlamak tabii daha önemli ama onun yerine alacak oyuncu da fazla bulamıyoruz maalesef. Bunu reddedeceğim çünkü daha düşük teklif verdiler. Bu arada Avrupa Kupası elemeleri var sanırım. Bu arada aynen İrlanda yenip kazanmışız sanırım. Evet, 3 tane atmışız. Bu kim, bunu da tanımıyorum. Ekle gitsin listeye. Yani şu an Kasım ayındayız ama transfer teklifleri devam ediyor hala. Pek yani lige şey yapamadım, odaklanamadım. Kadro şu an aslında fena gitmiyor. Oturduk diyebilirim.
Evet. Sandhausen Moritz aldı 500 binle. Bu arada bu oyunda Phase 2 grubu da varmış. Ben bunu çok anlayamadım. Evet. St. Pauli 12. sırada bu arada. Yani dediğim gibi şu Phase 2 grubu ne oluyor? Eskiden böyle bir sistem mi vardı? Hiçbir fikrim yok. Kim bu lan? 21 yaşında daha genç bir çocuk ya. Satmaya istemez. İstemiyorum ama neyse artık yapacak bir şey yok. Ambrosius'a bir teklif var. Ambrosius'u şu an oynatıyorum. As oyuncu kendisi. Jota'ya var. Frankfurt'tan Jota'yı da satmam. Evet. Karlsruhe 6. sırada kendileri. Karlsruhe ile oynuyoruz. Kadroda eksik var mı? Bakıyorum. Tek Ambrosius var. Onun dışında yok sanırım. Evet, Aaron Hunt iyileşmiş bu arada ama almam onu şu an oyuna. Evet. Bakalım. Önceki iki maçı kazandık. Varken nereye attı dakika 12'de 1-0. Bu maçı da kazanıp liderliğe oturmak istiyorum. Kazanırız umarım. Şu an 2 oldu Gomez. Vagnoman 3 attı, güzel güzel. Gene ilk yarıda 3 tane gol attık. Oynayan taraf onlar derken golü attılar. Dakika 66'da. Şu an yarı yarıya gibi oynanıyor. Son bir gol gelir mi? Ya bizden ya onlardan. Gelmedi. 3-1 kazandık. Gayet güzel. Şu an 4 puan var Dresden'la aramızda. 3'te 3 gidiyoruz. Güzel. 4. maçı da oynayıp bu videoyu salmak istiyorum. Yani dediğim gibi birazcık ligi ilerletmek açısından 4. bölümü çekiyorum. Normalde çünkü Hamburg kariyerini video çekerken oynuyorum. Başka kariyerim var, onu oynuyorum. Hamburg işte sizlerle birlikte video çekerken oynuyorum.
Evet, Ambrosius iyileşmiş galiba. Yani bu adam 1 milyon değeri var. Ben bu adamı oynatmıyordum sanırım. O yüzden satabiliriz. Hiç sıkıntı değil. 1.3 milyon. Bu arada aynen direkt teklif yaptılar. Windheimer'e kabul ettik. Barnes de teklif yaptı ama çok düşük. Kabul etmedim. Tobias Knaus. Yeni bir 19 yaşındaki kardeşimiz. Reddettim. Şimdi bir kadroma bakıyorum. Tekrar kimi alabilirim diye. Çünkü şu an iyi bir param var. Hatta tekrar göstereyim. Bence iyi bir paramız var. 19 küsur milyon. Yani neyse, devam edelim. Bunu da koy gitsin. Az önce teklif geldi 1.4 milyon aynı adama, kabul ettim. Evet, 1.4'lük o an şeyi teklif kabul ettim. Aynen, Freiburg Wintzheimer'i aldı 1.4 milyona. Fena bir para değil. Eren Opoku. Ben bu adamı tutuyor muydum? Opoku'yu. Hemen bir kadroma bakıyorum. Opoku diye bir adam yok. Squad'ımda mı var acaba bu adamlar ya? Bu arada bizim Berkay Özyan'ımız da var. Berkay'ı kullanabiliriz. Kendisi <clears throat> hem sol kanatta hem de ofansifte oynuyor. Sol tarafta Berkay'ı oynatabilirim.
Berkay var. Şu diğer kiralıklara hiç odaklanmamıştım. Defansif orta sahamız var. Daha 19 yaşında. Özellikleri de fena değil. Ha evet, Opoku. 825 bin değeri var. Yani çok gelişmez bu alan. Winsheimer'de 20 yaşındaymış yine striker 1.3, 1.4'e gitti. Fena bir para değil. Evet, Opoku'yu da kabul ettim. Evet, Mainz Jota'yı almakta ısrar ediyor. Daha önce de teklif yapmışlardı Jota'ya yine. 6 milyona kadar çıktı adamlar. Evet, bunları reddettim. Çünkü adam 1.2 verdi yani. 0 mı? Anlıyorum. Evet, Osnabrück'le oynuyoruz. İkinci sıradayız şu anda. Son maçımı, yani bu maçı daha oynayacağım. Daha sonra videoyu noktalayacağım. Hemen bakıyorum kadroma. Eksik meksik var mı? Yok sanırım. Bakalım 4'te 4 yapabilir miyiz? Başladık maça. Şu an onlar oynuyor derken golü attı Trapp. Gol değildi galiba. Bu arada attık. Aa. Hadi atmamız lazım. Atmamız gerekiyor. Şu an Osnabrück iyi oynuyor. Bunlar önceki maçı da gelmişlerdi galiba bize ya. Hani düşük sıradaki takımlara yeniliyoruz nedense. Bir gol bulmamız gerekiyor. Attık derken attık 53'te. Güzel. Kitel attı. Oo, şu an onlar bayağı iyi oynuyorlar. Ne oldu? Vagnoman sakatlandı. Geçmiş olsun. Kimi alabilirim? Hani'yi alabilirim. Interzer'i alabilirim. Interzer sağ kanatta oynuyor ama bakalım Dudziak zaten şey.
Marnik'i alacağım. Vagnoman'ın yerine. Diğer bir kondisyonlara bakalım. Jota'da falan sıkıntı var mı? Yok. Devam edelim o zaman. Şu anlar bayağı iyi oynuyorlar. Derken golü biz bulduk ama. Üçü de bulduk. Kitel hat-trick yaptı. Allah'ım ne oluyor? Şu an eşit gibi derken 4'ü bulamadık. 4'ü bulduk. Gene bulduk. Gomez attı, bulduk. Dakika 83 Mario Gomez. Allah, en böyle heyecanlı izlediğim maç oldu bu. 1-0'dan 4-1'e çevirdik. Şuraları falan 95'e 5'ti yani, dedim ne oluyor? 5 tane gol yiyeceğiz herhalde. Bayağı güzel çevirdik. Deplasmanda Osnabrück'ü 4-1 yenmeyi başardık. Ve liderliğe tekrar geçtik. Ben burada videoyu salıyorum. Yani bugünün kısa olsun. Sonra tekrar devam edeceğim 5. videoda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.